Merhaba dostlar, yepyeni bir short video ile yine karşınızdayım. Çok enerjik ve güzel bir gündeyiz. Güneşli bir Alanya sabahı. Biraz Bitcoin'e bakacağız. Bitcoin son zamanlardaki durumu bir tuhaf. Düşmüyor da, yükselmiyor da, bir yerlerde takıldı kaldı. Alttan destek alıyor, yukarıdan direnç yiyor. Ve neredeyse sekiz on gündür herhalde aynı yerde e, debelenip duruyoruz. Onu inceleyeceğiz. Biraz daha altın bakacağız. Ons altına. Ons altınla ilgili istekler de var. Çünkü o da biliyorsunuz bizim piyasamız için, hatta tüm e, finansal piyasalar için önemli bir veri arz ediyor. Tether dominansına bakacağız. Fakat ondan öncesinde Steve Group'un düzenlediği bir organizasyon, bir etkinlik var. Onu size anlatmak istiyorum. Belki aranızda izleyenler veya görenler, bilenler vardır ama bilmeyenler için bir kez daha kendi kanalımda tekrar size göstermek istiyorum. Sonra bununla ilgili detayları anlatacağım. Çok mükemmel bir organizasyon ve buna isterseniz katılımcı olabilirsiniz, isterseniz izleyici olabilirsiniz. Nasıl isterseniz katılabilirsiniz. Orada olmanızı istiyorum sizden. Hadi gidin bakalım neymiş. Şimdi Steve Group bir organizasyon düzenliyor arkadaşlar ve bu organizasyon kapsamında on takım yarışacak ikişerli gruplar halinde ve bir trade yarışması olacak. Bununla ilgili bir tanıtım filmimizi izleyelim bakalım.
Trade Masters, iyisi mi, en iyisi mi olduğunu gösterme zamanı. Kalabalıkta ya da tek başına başarılı olmanın yolu zorlu parkurlardan geçiyor. Araştırmaktan, öğrenerek gelişmekten, geliştikçe her gün yeni bir şey öğrenmekten. Mücadele etmeden, savaşmadan amacına ulaşamayacağını bilmek, vazgeçmemek lazım. İstediğini almak için. Stratejiyi iyi belirleyip, rakiplerin hamlesini gözeterek zamanı iyi kullanmaktan geçer başarının sırrı. Daha özgür ve daha adil bir geleceğe doğru adım atmaya hazır mısın? On takım, bir kazanan, bir büyük Bitfinex ödülü ile Trade Masters çok yakında.
Trade
Hemen şunu da açalım. Müthiş bir organizasyon arkadaşlar. Bu e, yarışma sonrasında tabii ki bir konser de olacak. Rapçilerin, ünlü rapçilerin katıldığı. Hemen detayları için e, web sitesine gidiyoruz. Ben size burada açıklayayım hemen. Şimdi kayıt olmak isterseniz, izleyici olmak isterseniz de, katılımcı olmak isterseniz, yani yarışmacı olmak isterseniz de yine bu siteden başvuruyorsunuz ve buradan bakın yarışmacı olmak için başvuru formu buradan dolduruyorsunuz. İzleyici olmak için ise e, buradan yine başvurabiliyorsunuz. üç Mayıs'ta arkadaşlar İstanbul'da yapılacak olan bir e, trade yarışması bu. Hani e-game e, yarışmaları vardır, yani oyuncular çıkarlar, e, bilgisayar başında oynarlar falan. O tarz bir e, çok heyecanlı bir e, organizasyon olacak. Birinci takım yüz bin, ikinci takım elli bin, üçüncü takım ise yirmi beş bin e, para ödülü almış olacak. E, ve e, dört saatlik bir, yaklaşık dört saatlik bir yarışma olacak bu ve farklı parkurlar, farklı görevler verilecek bu takımlara ve kazananlar bu ödülleri alacaklar. Bakın e, şeyde üç Mayıs'ta on sekizde başlayacak ve Maslak kırk iki Maslak A V M'de yapılacak dostlar. Adres yine burada. Konserde ise Anıl Piyancı, Khontkar, Kontra ve Keysan geliyor. Bunları e, yine dinleyeceğiz. E, o bu organizasyona katılmak için yine dediğim gibi Derya'nın, yani Steve the Bitcoin'in bu tweetindeki Bitfinex nokta com Trade Masters'tan başvurabiliyorsunuz. Ayrıca zaten bunu ben de yine e, tweetleyeceğim. Bu adresi ben de tweetleyeceğim. Bilginiz olsun. E, sadece buraya izleyici veya yarışmacı olarak katılmak için dostlar Bitfinex'e bir kaydınız olması gerekiyor. E, K Y C yani kimlik doğrulamada maksimum ikiye çıkmanız yeterlidir. Bunun için ise yine ben referans linkimi, yani Bitfinex'e kayıt olmak için gerekli olan linki e, kanalıma biraz sonra videonun altına bırakıyor olacağım. Oradan başvurabilirsiniz ve buraya isterseniz izleyici, isterseniz yarışmacı olarak katılabilirsiniz. Dediğim gibi e, on takım ikişer kişilik, ikişer kişiden olacak. yirmi kişi orada dört saat boyunca yarışıyor olacak. Acayip güzel bir organizasyon, kaçırmayın. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Bitcoin ne yapacak? Bizi sinir etmeye devam ediyor. Bakın tarih neymiş burada? Burada buraya bir girdik. Ya on sekiz Mart'ta bir girdik. Bugün beş Nisan'dayız. Hala şuranın içerisinde, şu alanın içerisinde, buradaki buna bir range diyebiliriz. Range area diyebiliriz. Yani bir akümülasyon diyebiliriz. Buranın içerisinde debelenip duruyoruz. E, alt sınırları yirmi altı bin beş yüz, üst sınırı ise yirmi sekiz bin yedi yüz. Yani yirmi sekiz bin yedi yüzün üstüne ara ara böyle minik çıkışlar yapmış olsak da e, çıkamıyoruz. E, en yüksek gördüğümüz burada nedir? yirmi dokuz bin Bitfinex borsası yirmi dokuz bin yüz yetmiş bir dostlar. Bunun üstüne bir türlü çıkamadık.
Şimdi ben benim beklentim açıkçası şu V M A ellinin <clears throat> yirmi beş bin iki yüz civarlarında yakalanmasıydı. Yani şu tarihlerde falan hep söylüyordum biliyorsunuz yirmi beş bin iki yüz, yirmi beş bin iki yüz bundan öncesinde de. Ama bir türlü gelemedi, düşemedi. Dolayısıyla V M A elli de yükselmiş oldu. Şimdi M A iki yüze bakalım. M A iki yüz bayağı aşağıda. Yani şimdi normalde teknik durumlarda hani bu V M A elliyi aşağı kırarsak, yani maviyi aşağı kırarsak beyaza kadar, yani M A iki yüze kadar gidebileceğimizi söylerdim. Fakat çok normal zamanlarda değiliz. Yani yirmi bin altı yüz veyahut da şuraya bakalım yirmi bir bin dört yüz civarlarına kadar düşüş olabilir mi? Olma ihtimali var ama şu zamanlarda biraz daha riskli. O yüzden e, önümüzdeki ilk desteklere bakacağız. yirmi altı bin beş yüzde zannediyorum buluşacaktır e, bu mumlarımız ve hareketli ortalamamız. yirmi altı bin beş yüzün korunmaya devam etmesi durumunda yirmi beş bin iki yüz ve yirmi üç bin sekiz yüz sevdamdan veya yirmi üç bin iki yüz sevdamdan vazgeçeceğim. Tabii bunun için yukarıda yine bu yirmi dokuz bin üç yüz, yirmi dokuz bin altı yüz ve dahi otuz iki bin seviyelerin kırılması lazım. Şimdi burada çok geniş bir alan var. Burada şöyle diyebiliriz. Yani şu alan var ya, bu alanı eğer hacimli bir şekilde günlük mumların üstünde kapatabilirsek, yani yirmi dokuz bin yüz, e, iki yüz diyor ama yirmi dokuz bin üç yüz diyelim biz buna. yirmi dokuz bin üç yüzün üstündeki hacimli kapanışları görürsek günlükte, o zaman dediğim gibi bunlardan vazgeçeceğim ve diyeceğim ki ilk hedefimiz otuz iki bin iki yüz civarları. Arada düşüşler yine olacaktır bu bölgede veyahut da buraya geldikten sonra yine sert düşüşler olabilir ama ilk hedefimiz kuvvetle muhtemel bunlar olacak. Bunun gücü nereden geliyor? Yani şu üstteki sarı çizginin, bakın hemen onu göstereyim. Bizim e, altmış dört bini gördükten sonra düştüğümüz bir bölge vardı ya, hatta Steve'le de o zaman yayınlar yapıyorduk. Ya biz buradan tekrar bir yükseliş bekliyoruz dediğimiz yayınlar. İşte bakın tarih on sekiz Mayıs iki bin yirmi bir, yani neredeyse bir yıl olacak. Bu bölgeye tekrar geldik ve bu e, aynı zamanda şu alan bir base alanı, yani ya da bir supply e, base'i de diyebiliriz. Yani bir ta-, şey, e, arz bölgesi ve bu bölgeyi bir türlü kıramıyor. Şimdi burada iki ihtimal var dediğimiz, yani ya burada yirmi altı bin beş yüz tekrar deneyecek ya da yirmi dokuz bin üç yüzün üstüne kırarsa otuz iki bine gelecek. Bu bölge asıl yükseliş için yine şeyi diyemiyoruz. Yani burası yirmi dokuz bin üç yüz kırıldıktan sonra evet kesinlikle yukarı gidiyoruz diyemiyoruz. Asıl olarak bu otuz iki bin üç yüz altmışın da kırılması lazım. Benim genel düşüncem şunu söyleyebilirim. E, artık e, yeni bir dip beklemiyorum. Yani on beş bin, on üç bin, on iki bin gibi dip beklentim yok. Ben şu yükselişin bir e, boğanın e, başlangıcı, ilk ayak sesleri olarak görüyorum. Önümüzdeki yükseliş de gelecek olan boğanın ilk ayak sesleri olarak görüyorum dostlar bu alanı. O yüzden yeni bir dip beklentim yok. Fakat e, ya ben giremedim on dokuz bin altı yüzden dört yüzden açıkta kaldım. E, işte bir giriş yeri arıyorum veya trade edeceğim dediğiniz noktada bu bölgede, tam şu bölgede alım yapmak riskli. O yüzden de biz kendimize bir giriş yeri arıyoruz. Yani ufak düzeltmenin olacağı bir bölge arıyoruz. Bu da yirmi altı bin beş yüz, yirmi beş bin iki yüz gayet iyi bir bölge bunlar giriş için. Yani yirmi altı bin beş yüz civarında bir ufak giriş yapılabilir. yirmi beş bin iki yüz civarında da bir giriş yapılabilir. Bu arada arkadan ezan okunuyor, ses geliyor mu bilmiyorum. İnşallah karışmıyordur sesler. Şimdi diğer bir bölge ise yirmi üç bin sekiz yüz civarları. Şu üç bölgeye e, alım emirleri yazılabilir dostlar. Buradan ne zaman vazgeçeceğiz? Dediğim gibi yirmi dokuz bin üç yüz seviyesi eğer ki yukarı doğru hacimli ve günlük olarak kırılırsa dediğim gibi bunlardan vazgeçiyoruz. Artık bir yerden giriş yapacağız bir şekilde. Şimdi e, durum burada bir negatif değil, onu söyleyeyim. Yani genel anlamda böyle küçük düşüşler görsek de ki yirmi altı bin beş yüze yirmi beş bin iki yüze küçük diyorum. E, bundan sonrasında artık yönümüz yukarı diye düşünüyorum. Şimdi e, şeyde ne var? E, o altına bir bakalım dostlar. Şuraya biraz açalım. Hatta ondan önce bir e, Tether dominansına değinelim değil mi? Yani Tether dominansı daha bize e, yardımcı olacaktır. Şurada Tether dominansına geldik. Tether dominansında şurada küçük bir e, takoz görüntüsü vardı. Ya bu acaba aşağı mı kırılacak dediğim noktada hakikaten burası aşağı doğru kırılıyor. Bunu dün çizmiştim. Ee, yani burasının aşağı kırılması demek Bitcoin'in daha güçlü bir şekilde yukarı gidiyor olması demek. Hatta altcoin'lerin de yukarı doğru gidiyor olması demek. Ee, o zaman eğer burada şu bölgeye kadar, yani altı sıfır ikiye kadar bir düşüş görürsek ne yapacağız? O zaman Bitcoin tarafında yirmi altı bin beş yüzde dahil olmak üzere bütün bu senaryolar iptal olur ve direkt yirmi dokuz bin üç yüzde kalırız. O yüzden Tether dominansı da bizim için önemli bir veri şu an. Ee, burada mesela bir V M L'lerin de yine satış baskısı var Tether dominansında. Yani Tether ne oluyor? Tether satılırsa işte altcoin veyahut da Bitcoin alınmış oluyor. E, M A iki yüzün de yine bir satış baskısı var. E, burada bir, yani tabii ben şu çizgi bir trend çizgisi değil bu arada, onu söyleyeyim. Bu nedir onu göstereyim size de. Hani ne biçim çizgi demeyin. Bakın bu burada sadece bir zigzag olarak çizdiğim bir çizgi. Ben genel anlamda Tether dominansının dört doksan üçe gelmesini bekliyorum. Yani şu zigzag hareketini devam ettirerek dört doksan üçe kadar düşmesini bekliyorum. Şu anda kaç? altı seksen iki. Buraya kadar yükselip düşerek bir şekilde gelip <clears throat> Orta uzun vade yine Bitcoin ve altcoin'lerin yükselişini neredeyse garantileyecektir diye düşünüyorum dostlar. Yani onun da nihai hedefi burası. Onu bir söylemek lazım. E, fakat kısa vadede yirmi altı bin beş yüz ve yirmi beş bin iki yüz beklentimi sekteye uğratacak, E, bunu iptal edecek görüntü şurada. İşte bu kırılım eğer devam ederse, ki edecek gibi gözüküyor, beş doksan altı veya hatta şurada ilk etapta altı kırk ikiye kadar düşüşleri gözlemleyebiliriz. Bu da yirmi dokuz üç yüz ve yirmi dokuz altı yüzü neredeyse garantiler. Tamam. Yani görüntü şu anda biraz daha bullish'e yakın teknik olarak. Tabii burada şimdi ekstrem bir satış gelir. Gelip onu tahmin edemeyiz. Yani bunu tahmin edebilmenin imkanı yok maalesef. Ekstrem bir satış gelir, o zaman Bitcoin tarafında. O zaman burada tekrar kanalın içine giriş ve hatta M A iki yüz zorlama olarak karşılaşabiliriz. Bunu yani müneccim değiliz neticede, tahmin edemeyiz. Grafiğin sol tarafındaki fiyatları değerlendirerek bir sonuca varıyoruz. Gelelim altına. Altında durum nedir? Şimdi altında durum, ben tabii burada ne bekliyordum? Zannediyorum bir önceki şeyde yapmıştım. Şu bölgeden aşağıya doğru düşüş, sonra biraz yükseliş, sonra düşüş, sonra aşağıya yönlü bir hareket bekliyordum. Burada bu bölgeden düşmek yerine biraz daha yukarıdaki, yani iki bin altmış sekiz seviyesini test etmeyi tercih etti. Yani burada ufak tefek bir düşüş yapmış olsa da biz ne zaman yapmıştık? Zannediyorum bölgelerde falan yapmıştık analizi. Yani buradan ufak bir düşüş geldi ama sonrasında tekrar yukarı doğru alımların geldiğini görüyoruz. Bitcoin'le altın kimi zaman korele hareket edebiliyor. Ee, bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ee, iki bin altmış sekiz tepe seviyesi olmak üzere altında bir direnç var dostlar. Buradan altın alınır mı dediğiniz noktada ben buradan almam. Teknik olarak dirence yakın olan bölgelerden herhangi bir ürünü almak e, çok mantıklı değil. Ben yatırımcıyım kardeşim, fiyatı beni ilgilendirmiyor, ben tutacağım elimde üç beş yıl dediğiniz noktada kesinlikle bir anlamı yok zaten bu analizin. Yatırımcısınız siz ama trade etmek isteyen e, arkadaşlar da ise şunu söyleyebiliriz ki e, bu bölgeden eğer bir geri dönüş sağlanırsa tekrar bin dokuz yüz elli civarlarına kadar gerilemesi söz konusu. Yani şu hareketi yapabilir. Gelip buradan aşağı tekrar dönebilir ve buradan yürüyebilir. Veyahut da şu beklediğim hareketi yapabilir ve hatta buradan buraya kadar da gerileyebilir. Ee, diğer bir senaryo ise yine buradan minik bir düzeltme, akabinde kırarak yukarı yönlü devam etmesi. Fakat unutmayın ki bu kadar dik trendler her zaman kırılmaya teşnedir. Yani çok rahat kırılabilir çünkü çok dik açılı. Aynı zamanda burada bir harmonik formasyon var gibi gözüküyor. A, B, C ve D olarak. Zannediyorum şurası sıfır elliye geliyor ama bir bakalım.
Hatta sıfır üç yüz seksen iki böyle bir parça aşmış gibi. Tamam. Yani şu C düzeltmesi sıfır üç yüz seksen ikide bir de projeksiyon çekelim bakalım. Şu anda bir dört yüz on dörtte önemli bir direnç seviyesidir. Fakat dikkat edin, şurada bir altı yüz on sekizin bir direnci aynı bölgeye denk geliyor. Bizim bu yataydaki, e, supply bölgemizle, yani talep bölgemizle. Dolayısıyla burada altında ilk etapta iki bin elli dokuz iki bin altmış seviyesine kadar yükselişi beklemek yanlış olmaz teknik olarak. Yani şunu diye yapabilir mi? Çok rahat yapabilir gibi geliyor bana. Gelip buradan sonrasında bir satış yiyebilir. İşte harmonik de aslında yine burada bizim in-, e, imdadımız yetişiyor. Nereye kadar düşebilir sorusuna. A'dan D'ye kadar, ki D'nin burası olduğunu hesap ediyoruz yaklaşık olarak. Biraz, e, şey çekerse bakın nereye geliyor, gördünüz mü? Biraz önce çizdiğimiz çizginin birazcık altı, hiç önemli değil. Buraya kadar ilk etapta gelmesi, yani yüzde yirmi üç nokta altı diyoruz buna, gayet olası, yani bin dokuz yüz kırklar. İkinci hedefi ise aslında ilk hedef sıfır üç yüz seksen ikidir harmoniklerde ama bullish bir trend var. Çok güçlü. O yüzden sıfır üç yüz seksen ikiye gelmesi biraz daha zor olabilir. Ee, ama yine o günkü konjektüre göre satışlar fazla olursa daha altına bile gelebilir. Çünkü asıl itibariyle A B eşittir C D'nin ilk hedefi sıfır üç yüz seksen iki, ikinci hedefi ise sıfır altı yüz on sekiz, yani bin yedi yüz altmış dokuz dolarlar seviyesi. Bunu şimdi şimdilik çok böyle gündemime almıyorum bu kadar düşüşü. Ama yüzde yirmi üç nokta altı yani bin dokuz yüz kırk iki ve bin sekiz yüz yetmiş dört biraz daha olası duruyor. Aklınızda olsun. Yani bir özet geçelim altında. iki bin altmış dolarlara kadar yükseliş ilk etapta, sonrasında ise bin dokuz yüz kırk iki dolar ve bin sekiz yüz yetmiş dört dolarlar bizim destek seviyelerimiz ve girişi işte düştükten sonra burada sağlayabiliriz. Ama bu bölgede trade amaçlı giriş yapmak biraz risk içeriyor dostlar. Evet, bayağı <laughs> konuştum. Çok fazla ve çok hızlı konuştum. Dostlar, bu Trade Masters yarışması çok keyifli olacak. Yani en azından izleyici olarak katılmak isterseniz dediğim gibi Bitfinex'e bir kayıt olup, çok basit bir şekilde kayıt olup K Y C iki yani kimlik doğrulama ikiye geldiğiniz zaman, ki ona çok rahat geliniyor zaten. Onları tamamlayıp izleyici olmak istediğinizi belirtebilirsiniz. Yine yarışmacı olmak isterseniz de oradaki butondan başvurunuzu yapabilirsiniz. üç Mayıs'ta ben de orada olacağım. Yorumcular arasında olacağım inşallah ve orada birebir sizinle görüşme, sohbet etme fırsatı da buluyor olacağız. Kayıt linkini bu videonun hemen altına bırakıyor olacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.